Yaş ortalamasının 26-27 olduğu bir bölümdeyim. Hepiniz görüyorsunuz efendim. Herkes çok genç burada. İnanılmaz bir gençlik var.
Şimdi yalnız resimlerde
Eski dostlar, eski dostlar. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Kocaeli Şubesi'nde El Sanatları bölümündeyim. Süheyla Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, iyiyim oğlum. Sen
Gençliğinizle göz kamaştırıyorsunuz. Acaba dünyayı kaç yıldır güzelleştiriyorsunuz?
nasılsın? İşte bayağı <laughs> tevellütümüz çok eski. Yani sevgi, beraberlik, birlik çok güzel. Hayat güzel.
Eskiden aşkların da bir kokusu vardı değil mi?
Evet, herhalde.
Şimdiki aşklara ne diyeceğiz peki?
Ay.
Herkes birden ait etmiş.
Ay. Aşkla şimdikiler amaçları farklı, görüşleri farklı. Biz daha fedakardık. Onlar şimdi hemen Saygı, sevgi vardı.
Saygı vardı.
Şimdi saygı, sevgi yok. Bel aşağı çok.
O zaman aşkını bir sır gibi diyebilir miyiz?
Aşkımı bir sır gibi
Senelerdir sakladım, geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Şu anda kendimi Kadıköy Moda'da hissediyorum.
Çok güzel.
Keşke orada olsaydık.
Güzelliğinizle.
Hocamın masasında duruyor bunlar.
Evet.
Koyayım oraya gene de aklına.
Yok, ben öyle size ayak uydurdum.
Kendin de güzelsin.
Sizin güzelliğiniz bana yansıdı efendim.
Teşekkür ederim.
Kendin de çok güzelsin.
Sizin gençliğiniz de bize aksetti. Biz daha da neşe olduk, daha da gençleştik.
Çok teşekkür ederim.
Ses tonunuz da güzel.
Çok sağ olun efendim. Çok
Unutamam seni, unutamam canım.